Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli ve kıymetli kardeşlerim, tıbben çaresi bulunmayan hastalıklar için ekrandaki duayı en az 7 gün, en az 7 gün, hastanın iyileşmesi durumuna göre 40 gün, eğer iyileşme halen tamamlanmamışsa 70 gün veya 3 ay veya 6 ay, hasta iyileşene kadar bu duayı her gün 41 defa okuyorsunuz. Bir bardak suya nefes edip o suyu hastaya yavaş yavaş içirip ve o su ile su ilave edip temiz bir leğen içinde hastaya banyo yaptırıyorsunuz. Allah'ın izniyle hasta iyileştikten sonra okumayı bırakabilirsiniz. Yapan kişi abdestli olacak ve besmele ile. Evet, en az 7 gün, her gün 41 defa okunacak, bir bardak suya nefes edilecek. Esselamu Aleyküm.